Nereye kayboldu bu Polat?
Kahveye sorayım mı abi?
Şimdi orada da yoktur. Bir de Seyfo'yu meraklandırma. Ortalığı ayağa kaldırır. Neredesin Can Polat?
Şevko'nun inini buldum. Zor bir mekan ama birkaç sağlam adamla koparırız kafasını.
Nereden buldun?
Dış cephede sekiz kamera var. Giriş çıkışı kontrol eden iki kişi. Tüm dış güvenliği sağlayan altı kişi. Ana giriş kapısında da iki kişi var. İçeridekileri var sen hesapla.
Polat. Can Polat. Bir dinle. Keşke her şey düşündüğün kadar basit olsa. İçim içimi yiyor Polat. Ben bu lafları söyleyecek adam değilim Polat. Gözünü seveyim işimi güçleştirme Can Polat.
Dinliyorum.
Şevko'nun gırtlağını sıkmak isterken elini sıkmak zorunda bırakıldım. Bilmediğin şeyler var. Şu anda bunları ne ben sana anlatabilirim ne sen anlayabilirsin. Maalesef şimdilik Şevko'ya hiçbir şey yapamayız.
Devlete mi çalışıyorsun sen?
Bunu duymamış olayım. Ben sadece kendime çalışırım Polat.
O halde
Şevko'ya şu anda bırak kurşun atmayı, taş atsak yedi sülalemizi ortadan kaldırırlar. Bu Şevko Çakır meselesi değil. Daha başka bir şey.
benim sülalemde bir tek Duran emmi kalmıştı. Kaybedeceğim başka kimsem yok.
Can Polat, eğer Şevko'yu öldürmeye kalkarsan bu benden bilinir. Eyvallah, sana bir can borcumuz vardı. Ödemiş oluruz. Ama Çakır kardeşini dinlersen...
Yapacaklarım beni bağlar. Kim el sıkıştırdıysa böyle söylersin. Senin ve ailenin canı benim için değerli. Tehlikeye atacak bir şey yapmam.
Can Polat, gel bekle, sonunu düşünmeden bir şey yapmayalım.
Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz.
Elim kırılaydı da o şerefsizle tokalaşmasaydım. Büyüdükçe gebe kalıyoruz Memati! Pilav satarken zabıtaya eyvallahımız yoktu.
Peşinden gideyim mi abi?
Yanında gidemedikten sonra arkasından gitmenin ne anlamı var Memati?
Misafiriniz geldi efendim.
Güzelmiş.
Hoş geldiniz. Buyurun. Patron, misafiriniz geldi.
Merhaba.
Hoş geldin güzelim. Viski?
Tabii.
Bu kıyamı da unutma.
Bir saat sonra da ben sana kıyak yaparım.
Polat Alemdar'ın Şevko'yu öldürmeye geldiğini haber ver.
Efendim, Polat Alemdar patronu öldürmeye geldiğini söylüyor.
Dikkatli olun, tek değildir. Üstünü giy. Ne oluyor lan? Kaç kişiler?
Patron kimseyi görmedi ki. Birinci kattaki çocukları vurmuşlar.
Allah belanızı versin.
Paramı ver. Paramı ver.
Al.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Efendim siz burada bekleyin.
Kimsin? Ne istiyorsun? Polat. Kimine göre Can Polat, kimine göre can alan Polat. Canını istiyorum.
Çakır mı gönderdi seni?
Emmi gönderdi. Kanımı al dedi.
Emmi'yi ben öldürmedim.
Kes lan! Hemen öldürmeyeceğim seni. Ama şimdilik bağışlandığın için diyet ödeyeceksin. Sonra da her gün ölmeyi bekleyeceksin. Seni öldürmediğim her güne lanet edeceksin.